Ben göz göre göre o adam tuzağa düşecek.
O sizin adınıza konuşuyor. Diyor ki senin yerinde olsam diyor. Bak senin yerinde olsam.
Hayır hayır ben yeni hayır hayır Hüseyin öyle değil. Diyor ki Mehmet ben vermem diyor.
Değil değil, aynı.
Göz göre göre tuzağa düşürülecek adam.
Evet, bu konular için vermem ona.
Arkadaşlar adamın 76 yaşında nüfus kağıdında yazıyor.
Tuzağa düşmüş. Tamam, adam tuzağa düşmüş.
Tamam, demek ki bu en az 80 yaşında bir adam yani.
Tamam, tuzağa düşebilir.
Düşen bir adama tekrar niye veriyorsun mesela?
Tamam, tuzağa düşmüş olabilir. Tamam, gelirdi. Tamam işte diyelim bu adam bu sefer de hata yaptı. Şeye düştü, tuzağa düştü. Bu adam geri geldi. Vallahi komşu işte bu kadar senden almışım, tuzağa düştüm. Ben sana bu parayı yavaş yavaş öderim, bir şekilde öderim diyebilirdi. Ama adamın gidip gelmeyeceğinden ben ne bileyim.
Ama sen adamın tuzağa düşeceğini biliyordun.
3-4 defa bu dolandırıldı ama adam geri döndü.
Adamın tuzağa düşeceğini göz bile bile, adamın tuzağa düşeceğini bile bile sen diyorsun bu tuz.
Ben ne bileyim gidip de dönmeyecek. Tamam tuzağa düşmüş, adamlar onu dolandırmış.
Tamam sen komşusun.
Ama bu adam bugün kayıptır. Bu adam geri dönmemiş.
Sen onun komşususun. Tamam sen onun komşususun. Sen o iyiliğini istemen gerekmiyor mu ya?
Tamam komşu olmamaz olaydım.
Tamam olmasaydın keşke, ben onu göz göre göre, göz göre göre bana komşun ya.
Komşu olmamaz olaydım ona. Keşke de olmasaydım.
Sen komşun olsa keşke.
Bu saatten sonra komşum da yok.
Ya zaten yok, kimse seni komşu saymıyor zaten, onu sayma.
Bu saatten sonra komşu da yok.
Konumuz o değil değil. Konumuz başka bir şey.
He saymıyor. Bak köyde benim düşmanım da var.
Konumuz başka bir şey.
Beni seven de var, sayan da var, sevmeyen de var.